Bu bir Dodge Brothers Business Sedan.
1924 model Dodge Brothers Business Sedan.
Dodge Brothers hakkında ne biliyorsun?
20'li yıllarda büyük bir şirketi. İyi durumda görünüyor. Bazı sorunları var. Boya çatlamış. Tekrar boyanması gerekiyor Corey. Ayrıca kromaj da gerekiyor.
Güzel. 100 yaşında bir arabanın bu durumda olması harika. Ama bu araba için teklif yapmadan önce bir uzmana göstermemiz gerekiyor.
Bakabilir miyim?
Tabii elbette, keyfine bak.
Bu arabanın her ne kadar güzel olsa da alımlı hale gelebilmesi için elden geçmesi gerekiyor.
Sence ne kadar eder?
Bu durumdayken galiba değeri en azından 8 ila 10 bin dolar olur.
Ben 14,5 istiyorum.
Bu durumdayken satabileceğimi sanmıyorum. Bana son fiyatını söyle. Ne kadar istiyorsun?
11 bin dolar civarı verirsen satarım.
7 verelim, bu işi bitirelim.
7500 olsun.
500 dolar için bu arabayı kaybedemem. Tamam, 7500 olsun. Hadi gel.